Bayramı konuştuğumuz zaman İslam'ın günlerini konuşuruz. İhsanın günlerini konuşuruz. İkramın günlerini konuşuruz. İhtiramın günlerini konuşuruz. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz bütün bunların üzerinden şeair günlerini konuşuruz. Şeair nedir? Semboldür ve korunması gerekir. İslam'ın günü budur zaten. İkram günleridir o günler. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı bir gündür zaten, Kurban bayramı 4 gün. Bu 5 günde o 5 günü bize tarif ederken bu günler yeme içme günleridir der. Bu 5 günde oruç olmaz. Çünkü ne yapacağız? Cennetin sevincini duymaya çalışacağız. Onun için orada ikramlar olacak. Hem kendimize, kendi nefislerimize hem başkalarına. İhtiram günleri o günler, ihtiram göstereceğiz. Hem İslam'ın mukaddesatına hem korumamız gereken bağlara. Sıla-i Rahim onların içerisindedir işte. Bu günler ihsan günleridir. Allah'a yaklaştırmalı bizi. İhsan şuuruna erdirmeli bize. İrfan günleridir mesela bu günler, yine bir sürü şey söyleyebiliriz bu manada. Dolayısıyla bayramları biz biraz da bu çerçeveden ele almak durumundayız.